Neden aradın beni?
Ah Kinza abla, sonunda yine yapacağını yaptın. Zavallı Felak'ı tuzağına düşürdün.
Ne saçmalıyorsun sen?
Eğer birinden hukuki yardım alırsa yakayı ele vermen an meselesi. Ben de bunu saniyeler içinde söylemeni sağlayabilirim. O hapları Felak'ın ilaçlarına nasıl karıştırdığını. Sonra başına ne geleceğini sen düşün. Doğrusu bana öyle geliyor ki sonun hiç iyi olmayacak.
Beni tehdit mi ediyorsun? Hangi ilaçtan bahsediyorsun sen?
Yemin ederim benim sevgili Kinza ablam, şu an yanında olmayı o kadar çok isterdim ki bilemezsin. Hiç üşenmez alnında biriken otelleri kendi mendilimle silerdim. Bu zor zamanında seni teselli etmek için elimden geleni yapardım. Gerçi sen güçlü bir kadınsın. Eminim kendin başa çıkabilirsin. Tıpkı bütün suçu o zavallı kızın üstüne atıp kendini temize çıkarman gibi Kinza abla. Seni tebrik etmeliyim. Bu arada şu senin kayınbirader hayatı boyunca hep bir aptal olarak mı kalacak acaba? Ne dersin, bir gün gözü açılır mı sence? Kim bilir. Ama ben, ben gözünün açılacağını düşünmüyorum.
Sana kim söyledi bunu?
Kim olacak? Gece gündüz işkence ettiğin kişinin ta kendi. Gelip bana feryat etmesi gayet normal bir şey değil mi? Neticede zavallı benim kuzenim.
Sonya,
Neyse, kapatmam lazım. Sonra konuşuruz. Şu an acelem var. Hoşça kal.
gidelim mi?
Tamam.
Evden dışarı çıkmıyorum bile. Kimseyle görüşmüyorum. Öyleyse o ilaç çekmecemde ne arıyordu? Oraya nasıl girdi? Bunu hiç düşündün mü Timur? Sen bana komplo kurduğun için çocuğumdan oldum ben. Çocuğumu sen öldürdün.
Felak, eğer her şeye benim sebep olduğumu düşünüyorsan, o zaman beni affetmen için sana yalvarıyorum. Ama lütfen Timur'la kavga etme, yapma bunu. Çocuğuna zarar vermeyi nasıl düşünebilirim ki ben Timur? Benden mi şüphe ediyorsun? Bunu aklımdan bile geçirmezdim. Keşke bunu duyacağımı ölseydim.
Bu kadar aptal olması mümkün mü? Biri o maksatla ilaç alacak, ondan sonra da çekmeceye bırakacak, öyle mi? Eğer niyeti bu olsa saklamaz mıydı? Doktora gösterdiğiniz o ilacı Felak mı odadan alıp getirmişti?
Alo? Evet, evet. Benim programım iptal oldu. Burada çok acil ilgilenmem gereken önemli bir mesele vardı o yüzden. Ama e, Süheyl abim orada olacak. Seminere katılacak. Aslında dün İslamabad'a gitti. Gece arkadaşlarında kalması gerekiyordu. Kesinlikle bugün seninle görüşecektir. Evet. Ben hemen arar hatırlatırım. Tamam, hoşça kal.
Ee, biliyorsun, şirketi temsil etmek için İslamabad'da katılmam gereken bir seminer var. Oraya ben giderim. Malum şu an sen biraz moralsizsin.
Alo. Doktor Rabia ile mi görüşüyordun?
Sana ne demiştim ben? İşlediğin bu günahtan sonra Timur seni zor affeder. Aslında hiç affetmeyebilirdi. Erkek adamın kalbi sağlamdır. Ama bir kere incindi mi aklında ve kalbinde ne olduğunu kimse bilemez. Sen de bunu kabullenmeye bak. Timur'un kalbinde bir yer edinemeyeceksin çünkü. Bu şansını sonsuza kadar kaybettin. Yaptığın şeyin bedeli bu. Şimdi otur ağla. Sen kendini ne sanıyorsun ha?
Ne oldu yenge? Bırak kolumu.
Bu ucuz tavrından vazgeçmeyeceksin. Bütün şehre söylemenin ne gereği vardı söyle. Kocan duymasın yoksa o aklını başına getirmesini bilir.
E, yine ne yaptım ben?
Ne mi yaptın? Dün gece olan biteni bütün şehre ilan etmişsin. İnsan biraz olsun utanır.
Neden birine bir şey söyleyeyim ki? Bu benim kişisel meselem. Neden böyle bir şey yapayım ben?
Öyle mi? Senin kişisel meselen demek. Sonya'ya kim söyledi peki? Cinler mi?
Ben kimseyle bir şey konuşmadım.
Timur eve dönsün. Onunla konuşacaklarım var.
Aa, Timur'la ne konuşacaksın yenge?
Bu evden ya sen çekip gidersin ya da ben.
Yemin ederim yenge, istersen teyzemi ve Sonya'yı ara sor. Ben kimseye bir şey söylemedim. Yemin ederim.
Telefonda sormaya gerek yok. Onları buraya çağıracağım. Senin önünde onlarla konuşacağım.
Yemin ederim yenge, ben...
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.